Ne yapıyorsun?
Dur dur dur, Allah vallahi bak.
Daha mı iyi oynuyorsun lan burada?
130 neon yedi.
Abi vallahi hiçbir fikrim yok bak, öyle söyleyeyim. Hiçbir fikrim yok.
Spike yerleştirildi.
Bak Navi'yi getirdim sana.
Neon City'de. Dikkat edin.
Kardeşim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ferit ben şey aldım oradan, Kızılay aldım ama.
Ama.
Kesmezsiniz değil mi paramı?
Oğlum
Zehir perdesi indi.
Atıyor mu? Orası bize mi ait?
Evet. Oğlum var oğlum burada bir şeyler. Kola mola da var.
Abi kola. O ne?
Sana bak ya.
Siktir. Siktir. Ferit siz böyle mi oynuyorsunuz abi oyunu?
Ben burada hiç yayın yapmadım.
Tamam da yani böyle yani buna yakın.
Yani.
Sana bir şey mi? Farklı bir oyun bu. Evet.
Ferit 2017 çarıyla birlikte geldi.
Harbi çok benziyor lan 2017 Ferit'e.
Çok iyisin, çok iyisin.
Kanka vallahi çok gerildim ya.
Kiraladık mı abi?
Av başladı.
Saatlik mi? Abi ben şey Kızılay açtım oradan ama.
Saati 100 dolar. Kızılay açmış bir de.
Dolaptan.
110 dolar.
Alakam yok. Vallahi Ferit yaptı.
<laughs> Hadi iyi.
Eyvallah sağ olasın abi.